Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün size çok güzel çeyizlik bir oya modeli göstereceğim. Öncelikle iplerimi söylemek istiyorum. Buna numara yazmamışım. E, krem ipim her zaman kullandığım dokuz yüz on bir numara Altın Başak krem. Mavi ipim yüz yirmi dokuz numara. Pembe ipi e, Altın Başak'ta beş ya da altı numara olarak bulabilirsiniz. Yeşil ipim üç yüz seksen üç Altın Başak. Yazmamı göstermeyeceğim çünkü yazma her zaman kullandığım bir yazma. Bu yaptığım sekizinci model falan. Yazmayı aynı görenler aynı oyayı yaptığımı zannediyorlar. E, videonun sonunda şöyle bir oya ile beraber gösteririm. Cenk marka bir yazma, iki zincirle de tığladım arkadaşlar. Bu iki modeli sizin için önden hazırladım. Videoda bunu yapacağız. Kanalıma abone olduysanız hemen oyamızın yapımına geçelim. Ayrıca oyamı beğendiyseniz de hemen unutmadan beğeni tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Yorum yaparak da destek verebilirsiniz. Yapımına geçelim. Ben kaldığım yerden devam edeceğim. Size sıfırdan başlıyormuşçasına anlatacağım. İpimizi tığımıza sabitledikten sonra tığımıza bir defa dolayarak başlıyoruz. Şuradan ipimizi tuttuk. Bir defa doladık. Şimdi ilk tığ battısına giriyoruz. iki, iki alarak çıkıyoruz. Şurada bir ipimiz olacak. İpinizden destek alarak tutun. bir, iki, üç, dört zincir. Trabzanımızın etrafından dolanıp kapatıyoruz. Bir zincir. Bir defa doluyoruz. Bir tane trabzanımız oluşmuş oluyor. Sıradakine batıyoruz. Önce bir kez, sonra iki çıktık. bir, iki, üç, dört zincir. Trabzanımızın etrafından dolanıyoruz. Araya bir zincir. Bakın böyle. Başta kastettiğim ip tam olarak şurası. Evet, bu şekilde ben ne kadar yapmışım başlangıçta? iki, dört, altı, sekiz tane yapmışım. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Aralarda da on altı tane yapıyorum. Şimdi ben on altı tane yapacağım toplamda. Bir defa doluyoruz. İkili trabzan yapıp dört zincir çekip etrafından dolanıyoruz. Bir zincir. Bir defa doladım. Bir trabzan.
dört zincir etrafından dolanıp kapatıyorum. Bu şekilde ben on altı tane yapacağım arkadaşlar. Bakın şu modelin bittiği yerden itibaren on altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane yapmışım. on altıya tamamlayıp geliyorum. Evet, on altı tane tomurcuklu trabzanımı yaptıktan sonra bir zincir çektim, bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. Bir tane tomurcuksuz trabzan yaptım. Bir zincir çektim, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. Bir tane tomurcuklu trabzan yapıyorum. dört zincir çektim, tomurcuğunu yaptım. Bir zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına tomurcuklu trabzan yapacağım. Ee, hayır, tomurcuksuz. Bakın böyle yani bir tomurcuksuz, bir tomurcuklu, bir tomurcuksuz. on altı tane trabzandan sonra yaptım bunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim, çevirdim. Buradaki tomurcuksuz kısmın tepesine battım, kapattım. on beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Çevirdim. Buradaki yuvama on beş zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir girdim, kapattım. on beş zincir girdim, kapattım. Yanına bu şekilde iki tane daha yapıyorum. Evet, toplamda beş tane yaptık. bir, iki, üç, dört, beş. Bu zincirler için şöyle bir püf nokta vermek istiyorum. Ne kadar sıkı çekerseniz zincirlerinizi oyanız o kadar güzel durur. Gevşek çekerseniz e, o oyadan pek de bir görsellik beklemeyin. Evet, şimdi bakın arkadaşlar, burada trabzanımızın şu göbek kısmına batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Çünkü bu hizaya inmemiz lazım. Bir defa doladım. Şimdi toplamda on altı tane tomurcuklu trabzan yapacağız. Bir trabzan, dört zincirle tepesine tomurcuk yaptım. Bir zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyoruz. Bir trabzan, dört zincir tomurcuğunu yapıyoruz.
Zaten üç bir taraftan, üç bir taraftan e, bu ara tomurcukların üzerine e, oya kuruluyor arkadaşlar. O yüzden ortada on tane kalıyor. Araya yaptığımız on altı tane size çok gelmesin. Bence ideal bir rakam on altı. Şöyle bir bakalım hatta bir kere daha on altı. Bakın bence çok iyi. Yani şu ara bence muhteşem. Çok yapsanız çok aralıklı durur. Az yapsanız, az yapsanız da güzel olur. Mesela benim arada on tane var. Sizin yedi tane olabilir. O zaman on üç tane yapmanız gerekiyor. Toplamda on üç. Evet, bu şekilde devam edeceğiz. Ben devam etmeyeceğim. Bu yapacağım son modelim olacak. Bitireceğim için şöyle birkaç tane yapsam yeterli. üç tanesine model kurulacak. Bir tane daha yapıp bırakayım arkadaşlar. Sonra da hep beraber üstüne geçelim. Üst kısmı gerçekten e, alt kısmı gibi çok kolay ve zevkli. Kolay ama e, model böyle el oyalayıcı bir model. Çabucak bitirebileceğiniz bir model değil. Tabii o sizin e, azminize ve kararlılığınıza kalmış. Bitireceğim derseniz çabucak da bitirirsiniz. Ama çiçekte iki ayrı ip koparması olduğu için birazcık el oyalar diye düşünüyorum. Evet, burada bırakıyorum ve kesiyorum. Şimdi arkadaşlar pembe ipimle devam edeceğim. Pembe ipimi alıyorum. Bence çok hoş bir model. Tam çeyizlik. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Gösterişli bir model, ağır bir model. Şöyle ipimin ucundaki çakmakla yanık kısım var. Orayı kesiyorum. Kesmek zorunda kalıyorum daha doğrusu. Evet, ipimi tığıma sabitliyorum arkadaşlar. Şimdi bakın bir, iki, üçüncüye batıyorum. Güzel batalım. Şu an heyecanlandım nedense. <laughs> Evet, battım, sabitledim ipimi. Evet, sabitledim arkadaşlar. Şimdi Bir tane örümcek çekiyoruz. Örümcekleri olabildiğince minik çekin. Yani o kadar minik çekin ki minik çekmekte zorlanın. Evet, bakın bu minik bir örümcek. Bunun da bir çocuk şarkısı var. Böyle minik bir örümcek deyince hep o şarkıyı söyleyesim geliyor. <laughs> Evet, örümceğimizi burada zincirimizin içine sabitliyoruz. Bunu da düzgün almaya dikkat edin. Evet, bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı yere girip önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir aradan girip kapatıyoruz. Tekrardan üç zincir çekip zemin kısma indim. Bir tane örümcek yapıyoruz. Minik olsun. Minik bir örümcek. Evet, sıradakine geçiyoruz. Şu sanki büyük oldu. Evet, o bana büyük geldi arkadaşlar. Örümceklerinizin boyutunu artık göz kararınıza göre büyük oldu, küçük oldu diye diye bu şekilde ayarlamak zorundasınız. Yani bunun için verebileceğim bir tüyo falan yok. Evet, sabitledim bakın. bir, iki, üç zincir, bir defa doladım. Aynı yere girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. Tepe kısmına dört zincir çektim. Aradan dolandım. Tekrardan üç zincir çekip zemin kısma kapatıyoruz. Yine minik bir örümcek yapıyoruz. Sıradakine geçiyoruz. Aynı şekilde bir, iki, üç zincir, bir defa doladım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapattım. Tekrardan üç zincir. Zemin kısma kapatıyoruz ve örümcek yapıyoruz. Evet, örümceklerime elim alıştı şu anda. Sıradakine geçiyoruz. üç zincir, bir defa doladım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. dört zincir aradan girip kapatıyoruz. üç zincir yuvama girip kapatıyorum. Minik bir örümcek.
Son yuvamıza giriyoruz. Evet, üç zincir. Bir defa doladım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. üç zincir çekiyorum. Yuvama girdim, kapattım. Şimdi son olarak minik bir örümcek daha yapıyoruz. Evet, bir, iki, üçüncüye batıyorum ve kapatıyorum. Bir zincir çekip kesiyorum. Ben şimdi burada iplerimi temizleyeceğim arkadaşlar. Kamerayı durdurup iplerimi temizleyip öyle geleceğim. Bir üst sırada aklınız karışmasın. Evet, bakın böyle bir görüntü oluşuyor şimdilik. Evet, krem ipimi aldım. Tığıma sabitledim. Burada arkadaşlar ben de pek nereye batacağımı bilemedim. Yani acaba direkt örümcekten mi başlasam yoksa şu zemin kısmı mı batsam bilemedim. Burada zemin kısma da battım bakın. Bitirdiğimde de battım, başlarken de battım. Burada batmadım mesela. Direkt örümceğin içinden başladım. Direkt örümceğin içinde bitirdim. Yani ne bileyim böyle çok ayrı gayrı durdu burası. Burada battım. E, şu yanık yeri görünüyor. Yani ne yaptıysam onu gizleyemedim. Batarak göstereceğim. Artık orada kendi göz zevkinize göre kendiniz bir karar verirsiniz. Evet bakın. Buradaki tomurcuğuma batarak başlıyorum. Evet, ipimi buraya sabitledim. Şimdi buradaki örümceğimin iki kanadına on tane sık iğne yapacağım. bir, iki, buraları hızlı yapmak istiyorum çünkü yavaş video ilerlemez. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şu an çok çirkin <laughs> oldu. İnanın kamera karşısında diye böyle. Çünkü kameraya bakarak yapıyorum. Yani birebir oyayı görmüyorum. Evet bakın arkadan doğru sıradakine geçiyorum. Buraya da on tane yapacağız şimdi. bir. Örümceğimizin iki kanadına yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on taneyi almıyorsa bile zorla aldırın arkadaşlar. sekiz, benimki de almıyor bakın. dokuz, on. Sıradakine geçiyorum. Bakın arkadan doğru dolanıyoruz. bir, örümceğimizin iki kanadına yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Böyle devam edelim. Sonuncuyu da birlikte yapalım. on tane yapın dememin sebebi bakın şu ovallik oluşmak zorunda. Eğer siz buraya altı tane yapıp bırakırsanız burası dümdüz olur. Şu ovalliği yakalayamazsınız. Bu şekilde devam edelim. Evet, en son kısma da on tane yaptım. Yine bakın yuvamın içine batıyorum. Yeşil yuvamın içine batarak sonlandırıyorum. Bir zincir çekip kesiyorum. Şimdi size ütüsüz halini göstereceğim. E, ve bu, bu bir taneyi de ütüleyeceğim. Şöyle kısaltıyorum. Yakıyorum. Bu tarafını da yakalım. Evet, bakın bu ütüsüz hali. Bunu ütülemeden önce mutlaka elinizle düzeltmek zorundasınız zaten. Düzeltmeden olmaz. E, bu yaptığım birazcık güzel olmayabilir. Çünkü ben bunu kamera önünde yaptım arkadaşlar. Gerçekten çok fark ediyor kamera önü ve kamera arkası. Kamera önünde yaptıklarım ister istemez gevşek oluyor. Ama e, oyalarda bence oyaları çok güzel ve muazzam gösteren şey elinizin sıkılığıdır. Bakın yani e, zincirlerim bile böyle gevşek gevşek duruyor. Ama bakın bunlar da daha güzel. Yani ütülendikten <laughs> sonra onların da çok bir güzelliği kalmamış ama yani bence şöyle düşünün. Oyaya genel bakın arkadaşlar. Oturup böyle örümceği nasıl, şurası nasıl diye incelerseniz mutlaka kusur bulursunuz. Çünkü bu zaten el emeği. İnsan elinden çıkıyor. Mutlaka bir yerinde kusur olur. Bu sıkıntı değil. Şimdi ben bunu ütüleyip geliyorum. Oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde. Şöyle bir uzaktan göstereyim. Yazmayla uyumunu görün. Evet, bir de böyle yakından göstereyim size teker teker. Bunları ben önceden yaptım şu ikisini, mavi ve moru. Bu pembeyi de beraber yaptık. Çok güzel. Bence çeyizler için uygun bir model, gösterişli bir model. Büyük modeller çeyizlerde bence daha gösterişli duruyor. E tabi ince oyalar da güzel duruyor ama bence bunlar daha zarif duruyor diye düşünüyorum. E, hem daha zahmetli, daha göz dolduran modeller diye de ekleyebilirim.
Evet, böyleydi arkadaşlar. Yapımını da anlattım. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yorumlarınızla da destek oluyorsunuz. Onun için de ayrıyeten teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.